Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Eureka H on bir kablosuz dikey süpürgeyi inceleyeceğim. Bu videoda inceleyeceğimiz Eureka H on bir model dikey süpürgeyi öncelikle sizlere biraz anlatmak istiyorum. Eureka nedir? Veyahut da hangi firma altında satılıyor? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Firma ile ilgili bir detaylı bilgi vermek istiyorum sizlere. Ardından da kutu içeriğiyle beraber tüm parçalarımızı inceleyeceğiz. Performans testlerimizi yapacağız. Tüm yorumlarımı sizlere aktaracağım. Öncelikle arkadaşlar Eureka markası Xiaomi'nin bir alt markası. Xiaomi'yi zaten bilmeyeniniz yoktur. Ülkemizde hatta tüm dünyada fiyat performans ürünlerle zaten adından fazlasıyla bahsetmiş bir firma. Bugün bana bu ürünü incelemem için gönderen ise Mieko Türkiye ekibi. Peki Mieko kimdir derseniz arkadaşlar, Xiaomi'nin Türkiye'deki resmi distribütörü. Yani ülkemizde bir Xiaomi marka ürün aldığınızda eğer bunu Mieko'dan alıyorsanız Xiaomi'nin direkt tanıdığı ve ülkemizde yetkilendirdiği resmi bir distribütöründen satın almış oluyorsunuz. Otomatik olarak da tabii ki de tüm garanti şartları, servis şartları olsun tamamıyla kaliteli ve resmi bir şekilde kayıt altında olacak. Peki biz bu Mieko'dan sadece dikey süpürge mi satın alabiliyoruz? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Şu anda bakın ben direkt kendi resmi web sitelerine gezintideyim. Gördüğünüz gibi robot süpürgeden tutun cep telefonuna kadar Xiaomi ekosistemindeki birçok ürünü rahatlıkla buradan satın alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hatta burada bakın şöyle ürün çeşitlerini de sizlere göstermek istiyorum. Cep telefonundan tutun Bluetooth kulaklıklar, robot süpürgeler, elektrik mutfak aletleri, yani Xiaomi marka veyahut da Xiaomi'nin diğer alt markalarına ait birçok marka Mieko'nun kendi resmi sitesinde rahatlıkla satın alabiliyorsunuz. Yani özetle eğer Mieko'dan bir Xiaomi veyahut da Xiaomi'nin ekosistemindeki herhangi bir alt markadan ürün aldığınızda resmi, orijinal, kayıtlı ve sorunsuz bir şekilde bir Xiaomi marka ürün aldığınızı unutmayın. Bu arada yeni çıkan ürünlerden veyahut da kampanyaya girmiş ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız da Mieko Türkiye ekibinin Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Bu arada TikTok'a özel olsun, Instagram özel olsun canlı yayınlarda çok güzel indirimli ürünler satılıyor. Bazen mesela bin lira, iki bin lira gibi büyük indirimlerle istediğiniz ürünü satın alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bakın mesela ben Instagram sayfasında birçok üründen haberdar olabiliyorum. Buradaki canlı yayınlardan ve kampanyaları da birebir olarak buradan takip edebiliyorum. Siz de muhakkak Mieko Türkiye'nin aşağı bırakacağım sosyal medya hesaplarını da takip etmeyi unutmayın. Bu arada Mieko sadece H on bir modelini satışa sunmadı. Eureka markasının F C üç ve B R beş mop süpürgesi ve dikey süpürgesi de satışta. Eğer onları da satın almak isterseniz zaten ekleyeceğim Mieko'nun resmi sitesinden bu modelleri de satın alabilirsiniz. Çok da fazla uzatmadan kutudan ben hemen sizlere bir parçaları tanıtmak istiyorum. Tüm parçaları burada kutuda çıkaracağım. Sizlere tek tek anlatmak istiyorum. Hangi parçanın ne işe yarayabileceğini, hangi alanlarda kullanabileceğinden bahsedeceğim. Ve bir yandan da tabii ki de cihazın da teknik özelliklerini sizlere burada ufaktan anlatmaya başlayacağım. Instagram hesabımı takip edenler bilir. Geçen gün paylaşmıştım. Sanki bir uzay silahı gibi, hani filmlerde falan görürsünüz ya, uzay silahına benzemiyor mu? Çok güzel bir tasarım var. Genellikle siyah ve gri'nin hakim olduğu bu gövde, yani süpürgenin ana gövde başlığı arkadaşlar. Burada tüm kullanım fonksiyonları ve çöp haznesinin bulunduğu kısım bu. Gördüğünüz gibi en çok kullanacağınız zaten tutma kolunun olduğu ve En çok haşır neşir olacağınız parçalardan biri arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi şurada bakın bir tane çalıştır başlat butonu mevcut. Ayrıca burada bakın bir zemin ayar modu da var. Yani bu cihazda iki farklı zemin modu var. İsterseniz sert zemin, yani halıların olmadığı zemin ve isterseniz de halı modu olacak şekilde iki farklı zemin modu var. Bu da çok güzel. Bu kullandığınız zemine göre burada ayarlamasını yapabiliyorsunuz. üç farklı da çalışma senaryosunda çalışabiliyor. Yani düşük, orta ve güçlü modda çalışabiliyor. Bu cihaz güçlü modda yirmi beş bin Pascal'a kadar ulaşabilen bir emiş gücüne sahip. Bu arada cihazın filtreleme teknolojisi de çok iyi. Öncelikle bakın şurada bir tane parçası var. Şöyle açtığınızda bakın buradaki filtreleri direkt görebiliyorsunuz. Bunların muhakkak ara ara temizliğini yapmanız gerekiyor. Şurada bakın büyük bir HEPA filtresi var. Bu filtreleri ne kadar temiz tutarsanız hem cihazınızın emiş gücü her zaman çok daha stabil bir seviyede olur ve tabii ki de bu çektiği pisliği dışarı yayma oranı da olabildiğince düşüyor. Şurada da bakın bir tane parçamız var. Bu parçayı çıkardığınızda burada bakın direkt çöp haznesini harici olarak çıkarabiliyorsunuz. Çöp haznesini de sizlere göstermek istiyorum. Şurada bakın bir filtremiz var. Çöp haznesi inanılmaz pratik boşaltması. Şurada bir adet butonu var. Basıyorsunuz, açıldı. Gördüğünüz gibi bu kadar. Direkt çöpünüzün ağzına getirdiğinizde bu butona bastığınız anda otomatik olarak tüm çöp aşağı dökülecek ve sizin bunu tek tek boşaltma gibi veyahut da içini temizleme gibi herhangi bir probleminiz olmayacak. Burada bakın içeride de gene çıkarılabilen parçalar da mevcut. Tabii ki de bu cihazı çalıştırmak için bir batarya ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi iki bin beş yüz miliamper kapasitesine sahip bir bataryamız da mevcut. Bu arada kutudan harici, yani bu cihazdan harici olarak kutunun içine geliyor. Direkt bunu şu şekilde bakın tak sesini duyduğunuz anda artık süpürgeniz kullanıma hazır. Bataryası burada bu şekilde tak çıkarabilir. Yani isterseniz portatif bir şekilde bu bataryayı harici olarak şarj edebilirsiniz. Veyahut da isterseniz kendi şarj ucu kısmından eğer duvarınıza bir sabitleme ünitesi yaptıysanız buradan da dikey süpürgenizi şarj edebilirsiniz. Ana gövde başlığımız gördüğünüz gibi tamamıyla iki farklı bileşenden, yani gövde ve batarya olacak şekilde iki farklı bileşenden oluşuyor. Bataryadan bahsetmişken hemen şarj aletinden bahsedeyim. Şöyle gördüğünüz gibi bakın zaten ülkemize satılan bir resmi ürün olduğu için de tabii ki de ülkemiz fiş tipine ait bir şarj cihazı var. Eski bu kalın tip uçlu şarj aletleri dediğimiz tarzda bir şarj aleti var. Yaklaşık bir buçuk metrede kablo uzunluğu var. Buradan isterseniz bataryanızı, isterseniz de dikey süpürgenizi direkt şarj edebilirsiniz. Sabitleme kısmından da bahsetmiştim zaten. Hemen onu da sizlere aktarayım. Gördüğünüz gibi bakın şu şekilde bir duvara sabitleme parçamız var. Yani şu şekilde asıyorsunuz. İsterseniz buraya farklı başlı, farklıdaki başlıkları takabilirsiniz. Mesela birazdan göstereceğim kısa başlıklar, uzun başlıklar, mesela koltuklar için veyahut da daha farklı zeminler için kullanabileceğiniz başlıkları da buraya takabiliyorsunuz ve bu şekilde en azından parçalarınıza hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca içinden çıkan vida ve dübeller ile de bunu duvara güvenli bir şekilde sabitleyebilirsiniz. Sıradaki parçamız ise uzatma borusu. Yani isterseniz normal yerleri süpüreceğinizde veyahut da isterseniz tavanda daha yüksek yerlerde ulaşabileceğiniz kir ve pislikleri çekmek istiyorsanız kullanabileceğiniz bir uzatma borusu. Zaten gördüğünüz gibi tüm parçaları bu arada kilit mekanizmalı. Yani direkt birebir kilitle oturduğu için kesinlikle herhangi bir çıkma veyahut da sorun yaşamıyorsunuz. Bakın Bütün parçalar birbirine kilit mekanizmasıyla oturuyor ve aynı şekilde kilidini açmadan birbirinden ayrılmıyor. Bu şekilde sağlam bir bütün oluşturuyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde ana gövdeye bu uzatma parçasını da ekleyebilirsiniz. Yavaştan farklı alanlarda kullanabileceğimiz başlıklardan da bahsetmek istiyorum. İlk başta en çok aşina olduğumuz genellikle bakın küçük tarzda bu koltuklar, yataklar veyahut da daha küçük portatif alanlar için akar başlığı olabilir. Bu arada bu bu zamana kadar gördüğüm akar başlıklarından farklı. Hem içinde şöyle bakın silikon, yani sert zeminler için, kumaş olmayan zeminler için kullanabileceğiniz bir ucu var. Ayrıca kumaşları da temizleyebileceğiniz bir kıl fırça ucu da var. Yani iki farklı fırça ucu sayesinde hem sert zeminde veyahut da kumaş veyahut da halı gibi zeminlerde gayet iyi temizlik yapabilen bir Power Brush isimli bir başlığı da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bu da tamamen zaten kilit mekanizmasıyla ve kendi içindeki motorlarıyla beraber çalışıyor. Bu parçamız ise genelde süpürgemizin ağız kısmının sığmadığı, çok daha dar ve e, uzanamayacağımız yerleri temizlik yaparken kullanabileceğimiz bir başlık arkadaşlar. Özellikle mesela koltuklarda yastık kenarına veyahut da koltukların iki yastıkların arasındaki dar alanlarda çok kullanılıyor ve ben bunu arabamda çok kullanıyorum. Özellikle e, koltukların altına erişmekte bayağı yardımcı oluyor ve şöyle bakın eğimli bir ağzı olduğu için de e, çekişte bayağı yani kir ve pisliği temizlemede size çok yardımcı oluyor. Şu şekilde bakın gördüğünüz gibi bunu direkt zaten herhangi bir aparatla kullanmadan direkt takıp bu şekilde bakın portatif bir temizlemede yapabiliyorsunuz. Bu parçamız ise şöyle bakın fırça kısmını uzattığınızda daha hassas yüzeylerde kullanabileceğiz. Mesela ben burada bilgisayarımı temizlerken veyahut da çizilmesini istemedim, yani süpürgenin plastik aksamlarının değdiğinde çizilmesini istemediğim yerlerde hem de birazcık daha uzatma amaçlı kullanabileceğimiz şöyle bakın hem de uzayıp bakın şu şekilde uzayıp kısalabilen bir parçası var. Şöyle kısalttığımızda bakın direkt kendi plastik ağız kısmı ortaya çıkıyor. Biraz daha uzatmak isterseniz ve hassas yüzeylerde kullanmak isterseniz de şu şekilde bakın daha kısa bir uzatma başlığıyla da bu süpürgenizi kullanabilirsiniz. Bu parçamız ise bizim en çok kullanacağımız, yani günlük hayatta en çok işe yarayacak parçalarımızdan biri, yani ana temizleme fırçası. Gördüğünüz gibi bayağı geniş, büyük bir kısmı var. Ayrıca şu ön tarafa konumlandırılmış ledleri sayesinde karanlıkta bile rahatlıkla tüm kir ve pisliği gösterecek şekilde sizlere temizlik yapmayı sağlıyor. Bu arada bunun tasarımı diğer dikey süpürgelerden farklı. Neden derseniz genellikle onlarda bir rulo başlık kullanılır. Bunda ise kıl fırça kullanılmış arkadaşlar. Bunun avantajını ben birçok dikey süpürge incelememde söylemiştim. Halılarda muhakkak ufak daha avantajlı oluyor. Evet, rulo başlık sert zeminde güzel bir temizleme yapabiliyor ama bazen halılarda sizlere istediğiniz sonuçları veremiyor. Çünkü halılardaki pisliği toplamakta kıl fırça sizlere çok daha fazla yardımcı olur. Bunu da arkadaşlar Eureka markası bir kıl fırça kullanmış. Yani buradan bir halı zemin, ayrıca sert zemin modunun olmasının en büyük avantajını bu kıl fırça sayesinde görebileceksiniz. Ayrıca bu fırçaları isterseniz zaten buradan kilit mekanizmasından çıkarıp temizliğini yapıp tekrardan takabiliyorsunuz. Bu arada bu parçanın şöyle bir Kilit mekanizması da var. Yani süpürgenizi doksan derece dik olacak şekilde konumlandırabiliyorsunuz. Direkt buradan kendi bir kilit mekanizması var. Süpürgenin her, üzerine herhangi bir yük binmeden direkt süpürgenizi zeminin üzerinde doksan derece dik tutabiliyorsunuz. Ayrıca iki adet de bakın hızlı şekilde, yani rahat bir şekilde süpürgenizi ileri geri yapabileceğiniz tekerleklerde konumlandırılmış. Kutudan son çıkan parça ise şu boru arkadaşlar. Biraz aslında görmeye aşina olmadığımız bir boru. Genellikle dikey süpürgelerin içinden bu tarz parça bir çıkmaz. Gördüğünüz gibi bayağı esnek, katlanabilir ve hatta uzayıp kısalabilen bir boru yapısı var arkadaşlar. Bunun sayesinde de süpürgenizi çok daha iyi esnek olabilecek, yani istediğiniz her türlü alanda sizlere böyle uzatıp kısaltmada her türlü yardımcı olabilecek bir boru yapılmış. Bununla da tüm zorlu alanlardaki temizliğinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve bunun, yani şu borunun en büyük avantajını direkt şurada basit bir şekilde söyleyeyim mi? Şimdi süpürge ne olursa olsun bir ağırlığı var. Yani sürekli bunu kolunuza taşımak zorunda kalacaksınız. Bunu zemin üzerine koydunuz ya. Bakın boruyla direkt istediğiniz yere uzanıp oradaki kiri pisliği çekebiliyorsunuz. Ve bu şekilde bu süpürgenin ağırlığını taşımaktan da kurtuluyorsunuz. Teknik özellikleri kısmından devam edecek olursak, bu arada bu toz haznemiz sıfır nokta yedi litre, yani yedi yüz mililitrelik bir toz haznesi var. Ve bir dikey süpürge için gayet ideal boyutta bir toz haznesinin yapıldığını düşünüyorum. iki bin beş yüz miliamperlik batarya kapasitesinin ne kadar verimli olduğunu merak ediyorsanız fabrika verilerinde düşük modda doksan dakika, standart modda otuz dakika, güçlü modda ise on iki dakika çalışabildiğini bahsediyor. Ben size şuraya paylaştığım görselde gördüğünüz gibi üç farklı modda da tek tek testlerimi yaptığımda kesintisiz, yani son şarj bitene kadar bu kadar sürede çalışabildi. Cihazı ve tüm kutu içeriğini sizlere A'dan Z'ye kadar anlattım. Şimdi gelelim bu cihazı kullandıktan sonraki deneyimlerimize. Öncelikle cihazın tasarımı ve kullanım ergonomisinden bahsetmek istiyorum size. Tasarım zaten diyebileceğim hiçbir şey yok. Çok şık olmuş. Renk kombinasyonları olsun, süpürgenin kendi tasarımı olsun, gerçekten çok hoş, çok tatlı ve evde direkt bu süpürge kendini belli ediyor. Yani gelen misafirleriniz ya nasıl bir şeymiş bu, ne kadar güzel bir, yani tasarım açısından direkt ilgi çekici bir dikey süpürge olduğunu zaten gösteriyor sizlere. Kullanım ergonomisi açısından cihaz çok ağır değil ama çok da hafif de değil. Yani zamanla alışmanız gerekiyor ama e, alıştığınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir cihaz. Çok mesela diğer birkaç farklı marka model kullanmıştım ben. Bunlar mesela çok ağır. Yani bir süre sonra gerçekten kolunuzda yük olduğunu hissediyorsunuz ama H on bir modelinde ben bu kadar ağır olduğunu düşünmüyorum. Yani ağırlığının sizlere bir orta seviyede olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca konumlandırılmış L E D ekranı da çok iyi. Buradan hangi modda çalıştığını görebiliyorsunuz. Batarya seviyesini görebiliyorsunuz. Hangi güçte çalıştığını da görebiliyorsunuz. Ve üzerine konumlandırılmış üç adet basit tuş, yani çalıştır, bas, başlat, mod tuşu ve emiş gücü ayarı şeklinde konumlandırılmış. Bu da çok iyi olmuş. Ekranda çok büyük değil, çok fazla sırıtmayan, şık ve sade olmuş. Ana gövdedeki parçaların da basit bir şekilde çıkarılıp temizliğinin yapılması gerçekten kullanış açısından büyük rahatlık. Özellikle ana fırça başlığının hem halıda hem de sert zeminlerde temizlikte gerçekten sanki bu yıllardır kullandığımız büyük süpürgeleri kullanıyormuş gibi bir hissiyat bulduk. Özellikle de ben annemin de bu süpürgeyi kullanmasını istedim ve gerçekten aldığımız verim çok iyiydi.
Temizlik toplaması konusunda, pislik toplaması konusunda hem sert zeminde hem de halıda çok başarılıydı. Ben tabii ki de bunda kıl fırçanın önemini özellikle vurgulamak istiyorum. Halılarda ve ayrıca bir halı moduna da aldığınızda gerçekten e, temizliğin kalitesini hissedebiliyorsunuz. Ben olabildiğince tabii zemini kirletip size temizlik yapmaya çalıştım. Bir yandan bunların görsellerini de paylaşıyorum sizlere. Farklı farklı halıda işte daha ince halılar, daha kalın tüylü halılarda denediğimde gerçekten temizlik konusunda çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. yirmi beş bin Pascal'ın, yani güçlü modda yirmi beş bin Pascal'ı aldığınızda bu gücün hissiyatını yaşıyorsunuz. Bu arada motor sesi bence çok da rahatsız edici yüksek seviyede değil. Yani diğer bu zamana kadar kıyasladığım tüm dikey süpürgelerle neredeyse aynı sayılır. Aşırı derecede böyle çok fazla ses veren ya da yanınızdakiyle konuştuğunuzu anlayamayacak kadar gürültülü çalışan motorlara sahip değiller. Sabitleme ünitesinin ekstra parça haznesi de çok iyi olmuş. Maalesef biliyorsunuz süpürgeyi sabitledikten sonra bu parçaları bir yerlerde muhafaza etmeniz gerekiyor. Sağa sola saçılıyor, nereye koyduğunuzu hatırlamıyorsunuz. En azından burada en çok kullandığınız, en sık kullandığınız başlıkları burada sabitleme ünitesinde tutabiliyorsunuz ve hızlı bir şekilde bunları kullanabiliyorsunuz. Firma sizlere bu cihazı çok hızlı ve portatif bir şekilde kullanmanızı sağlayabilecek böyle ekstradan ufak tefek opsiyonlar eklemesi çok iyi olmuş. Parça tanıtımında bahsettiğim şu başlıkta gerçekten çok iyi. Yani ben özellikle benim evimde mesela bir kedi var. Bununla ilgili kılları ve tüyleri toplamada çoğu zaman sıkıntı yaşıyorum. Yani büyük başlıkları kullanamıyorsunuz. Bu tarz başlıklar genellikle kumaş zeminde olsun, sert zeminde olsun gerçekten bana çok fayda sağlıyor. Özellikle benim çok da uzun tüylü bir kedim var. Veyahut da bunun gibi işte yataklarınızdaki, koltuklarınızdaki kılı, pisliği temizlemede gerçekten çok büyük sağ avantaj sağlıyor sizlere. Oynar bir başlık yapısı sayesinde her türlü zeminde de sizlere rahatlıkla bir temizlik sağlayabiliyor. Yani bu süpürgeyi evinizdeki tüm alanlarda kullanabiliyorsunuz. Arabanızın iç kısmındaki tüm alanları temizleyebileceğiniz başlıklara sahip. Aynı şekilde dışarıda olsun, yani aklınıza gelebilecek temizlemesini istediğiniz her alanda farklı farklı başlık yapıları var. Yani bu süpürgeyi istediğiniz her yerde, tabii ki kablosuz olduğu için prizlere mahkum değiliz. Çıkardığınız anda istediğiniz her yeri temizleyebilirsiniz bunda. Çadırınız vardır, çadırın içini bile süpürebilirsiniz. Yani nereye temizlemek istiyorsanız portatif bir şekilde alın cihazını, zaten çıkın dışarıya veyahut da evde temizliğinizi rahatlıkla yapın. Genel bir değerlendirme alacak olursak kullanım kolaylığı, emiş performansı ve batarya performansı açısından cihazımız gayet başarılı. Ben üç farklı testlerimde de, yani bu üç kriterde de gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Fiyatına göre de çok kaliteli bir ürün yapıldığını düşünüyorum. Hem malzeme kalitesi olsun, gerçekten plastik kalitesinin böyle ucuz bir ürün almadığınızı direkt anlayacaksınız zaten. Biliyorsunuz mesela çok dandik böyle ucuz ürünler aldığınızda plastiğin çıtırdamasından o kalitesizliğini anlarsınız. Gerçekten bu ürünü aldığınızda, H on biri aldığınızda, kutudan çıkardığınızda zaten önce bir kutu yapısı sizlere ne kadar kaliteli ve güzel bir markadan aldığınızı hissiyatını sizlere verecek. Aynı şekilde parçaları taktıktan sonra ve tanıdıktan sonra Ürünün kalitesini anlayabileceğinizi düşünüyorum. Bu yüzden ben her açıdan H on bir modelini çok beğendim. Hatta evime bir tane bile satın almayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu incelemenin de sonuna geldik. Bu ürünü satın almak isterseniz aşağı bırakacağım linklerden sorunsuz bir şekilde satın alabilirsiniz. Ayrıca benim Instagram hesabımı ve Mieko Türkiye ekibini de Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarında takip etmeyi unutmayın. Hem benden hem de Mieko Türkiye ekibinin hesabından kampanyaları ve yeni gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bana destek vermek isterseniz de videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.